Zayıflatan Adam'dan herkese merhabalar. Bugün size yirmi altı yıllık bir çalışmanın eseri olan Proserform'u tanıtacağız. Proserform yirmi beş bitkiden oluşan Türkiye'de ilk bitkisel karışımdır. Aslında sadece zayıflatmaz, birçok hastalığa da şifadır. Hamile emziren annelerin dahi kullanabildiği tamamen doğal bir üründür. E, Aklınıza şu soru gelebilir. E, Piyasada binlerce zayıflama çayı varken biz neden Proserform alalım ya da Proserform'un diğer çaylardan farkı nedir gibi. E, kısaca anlatayım. E, yaklaşık yirmi altı yıldır biz Proserform'u çok özenle üretiyoruz. yirmi beş bitkiyi bir araya getiriyoruz. E, buradaki bitkilerin e, mevsimsel olarak toplanma mevsimine dikkat ederek topluyoruz. Yerleşim birimine uzaklığını hesap ediyoruz. Egzoz gazına, dumana maruz kaldı mı kalmadı mı kadar biz e, bu kadar detaylı incelediğimiz bitkileri kullanıyoruz. Halk arasında şöyle bir yanlış algı var aslında. Bitkiselse, doğalsa hiçbir yan etkisi yoktur gibi. E, bu kesinlikle çok çok yanlıştır. Önemli olan kullandığınız bitkiler hangi mevsimde topluyorsunuz, zamanla toplatılmış mı? Ee, onun dışında kimyasal atıklara yakın mı, yerleşim birimine uzaklığı gibi birçok konuyu süzdükten sonra biz o bitkileri kullanıyoruz. Bu yüzden de güvenle ve e, gururla söylüyoruz ki biz yirmi altı yıldır tamamen doğal, bitkisel bir ürün olan Proserform'u tavsiye ediyoruz. Ee, bizi her şekilde araştırabilirsiniz. Ürünümüzün bakanlık onayını, şu ana kadar hakkımıza açılmış herhangi bir yasal süreç olup olmadığını gibi e, kesinlikle güvenle, sağlıkla içebileceğiniz bir ürün. Rejim ve diyet istemiyoruz. Sadece düzenli olarak her akşam e, ürünümüzü iki fincan içmenizi tavsiye ediyoruz. Tadı ve kokusu çok güzeldir ama ilk etapta alışana kadar bir ya da iki damlaya kadar limon tavsiye ediyoruz. Daha fazla limon kullandığınızda kabızlık yapar. Ürünümüzün içerisinde sinameki bulunmaz. O yüzden de asla ishal gibi durumlarda söz konusu olmaz. Şimdiden hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Afiyet olsun diyorum.